Tabii ulaşım altyapısı, bunlar orta ve uzun vadeli düşünülürse ancak sonuç alınır.
Anlıyorum.
Bugünden yarına demiryolu yapılmaz ama sorunuza gelmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Ulaştırma Bakanlığı bütçesinin ilk defa dönemimizde %300, %400 arttığını görüyoruz.
Demir yollarıyla ilgili.
Demir yolları da bunun içerisinde aslan payı alıyor.
Evet.
Şöyle özetle söylemek gerekirse 3 tane proje için hükümetimizin demir yollarına ayırdığı kaynak bugün itibariyle 6 milyar doları buluyor.
Evet. 6 milyar dolar. Evet.
Bu muazzam bir rakamdır. Yani bunu Türk parasına vurduğumuz zaman aşağı yukarı 7 katrilyona yakın bir değerdir veya 7 milyar YTL'dir.
Bu da geçmiş dönemlere göre %200-300.
Bu hemen hemen Türkiye'nin geçen yılki tüm kamu yatırımları kadardır.
Evet.
Yani kıyas olsun diye söylüyorum. Kamudaki tüm yatırımlar kadar 5 yıllık bir süre içerisinde Ulaştırma Bakanlığı'nın sadece demiryolları projesine ayırdığı kaynak.
Anlıyorum.
Ama bu yine yetersiz. Çok yetersiz. Ben bir rakam vereyim. Zaman baskısı var. İspanya her yıl 8 milyar euro demir yollarına kaynak ayırıyor.
Biraz yaklaşmışız ama en azından.
Ama her yıl. Biz 5 yılda 6 milyar dolar.
Anladım.
Euro olarak 5 milyar euro.
Evet.
Yani biz hala İspanya'nın çok çok gerisindeyiz.
Çok çok geri.
Şimdi peki ne yapıyoruz?
Ha, ona geleceğim ben de.
Evet.
İzninizle onu bir soruyla tevcih edeyim size. 6 milyar dolar 5 yıl içerisinde demir yollarına ayrılan bütçe.
Evet.
Bu bütçe nerede kullanılacak?
Şimdi bu 3 tane temel proje var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Ankara-İstanbul Hızlı Tren Projesi.
Hızlı tren projesi.
Peki bu proje ne durumda? Hemen halkımızı bir aydınlatalım. Merak ediyorlar. Türkiye ne zaman Avrupa'daki hızlı trenlerle tanışacak?
Çok
Vatandaşımız bunu merak ediyor. Şimdi bu proje iki kısma ayrılıyor. Birisi Ankara'dan Eskişehir'e.
Eskişehir.
Aşağı yukarı 260 kilometrelik bir mesafe.
Evet.
Bunun inşaatı devam ediyor. Şu an hedefimiz, daha doğrusu kararımız 2006'nın sonunda Ankara-Eskişehir arasını açmak.
Bir yıl sonra Ankara Eskişehir açılacak.
Bir yıl sonra. Seneye bu vakitlerde açılmış olacak.
Hızlı tren. Ne kadar sürecek Ankara'dan Eskişehir?
Onu söyleyeyim, yaklaşık bir saat civarında, 1 saat 10 dakika gibi.
Yani karayoluyla
3 saat, şu andaki 2 saat 20 dakika. Demek ki %100 daha Bir zaman tasarrufu sağlamış olacağız.
Evet. İkinci bölümü Eskişehir İstanbul.
İkinci bölümü Eskişehir İstanbul etabıdır. Bunun da ihalesini yaptık. İşte tabii onun bir takım prosedürleri var. Kamu ihale kuruluna itirazlar var vesaire. Onlar tamamlandıktan sonra sözleşmesini yapıp ve 2006'nın başında inşaatına başlıyoruz. 2008 içerisinde de burası açılacak.
Yani 2008 yılı içerisinde Ankara-İstanbul arasında hızlı tren hayata geçmiş olacak.
İnşallah. Yani bir büyük bir mania çıkmazsa böyle ama ondan önce biz Ankara Eskişehir'i bitirmiş oluyoruz 2006 yılı sonunda. Bu da önemli bir şeydir. 260 kilometre bir hattır.
Mesafe.
Çift hatlıdır, sinyallidir, elektrifikasyonludur. Tamamen hızlı tren standartlarında yapılmış yepyeni bir hat olacak. Şu anda bunun aşağı yukarı kazı işleri hemen hemen %80, %90, toplam iş olarak baktığımızda da %65 civarında tamamlanmış durumda.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Hızlı tren setlerini de siparişi verildi. Onların da sözleşmesi yapıldı. Onlar da gelmiş olacak. Diğer bir projemiz Konya-Ankara projesi.
İzin verirseniz ondan önce Ankara-İstanbul arası 2008 yılında bittiği zaman ne kadar sürecek?
3 saat.
3 saat.
Evet.
3 saatte trenle Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya gidilip gelinebilecek.
Evet. Evet. 3 saat. Ve bu proje 3 milyar YTL'nin üzerindedir.
Yani toplam 6 milyarın
3.3 milyar YTL.
yarısı buraya gidiyor sizin 5 yıllık programınızda.
Yarısı buraya. Evet.
Evet.